Amerika Birleşik Devletleri'nde üçüncü doz olarak da adlandırılan güçlendirici koronavirüs aşıları üzerine yeni bir araştırma yayımlandı. Yapılan çalışmada Pfizer-BioNTech ve Moderna aşılarının güçlendirici dozu olan kişilerin en yüksek antikor seviyesine sahip olduğu açıklandı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında uygulanan ve üçüncü doz olarak da bilinen güçlendirici doz aşılar üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir araştırma gerçekleştirildi. Birleşik Devletler Sağlık ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı biyomedikal ve halk sağlığı alanlarında araştırmalar yapan Ulusal Sağlık Enstitüleri tarafından gerçekleştirilen çalışmada, ülkede onaylanan adenovirüs temelli tek doz Johnson & Johnson, mRNa temelli iki doz Pfizer-BioNTech ve Moderna aşılarının güçlendirici dozlarının etkileri incelendi. 458 yetişkin üzerinde yapılan karıştırma ve eşleştirme çalışmasında kişiler her kombinasyon uygulanarak çeşitli aşıların güçlendirici dozlarını aldı. Tek doz olarak uygulanan Johnson & Johnson aşısını olanlar ikinci doz olarak Pfizer-BioNTech veya Moderna aşısı olurken, iki doz mRNA aşısı olanlar üçüncü doz olarak ya yeniden mRNA ya da Johnson & Johnson aşısı uygulandı. Ulusal Sağlık Enstitüleri güçlendirici dozlarını olan kişilerin 2 ila 4 hafta sonra antikor seviyeleri ölçülürken, güçlendirici doz olarak Pfizer-BioNTech ve Moderna aşısı olan kişilerin en yüksek antikor seviyesine sahip olduğu belirtildi. Çalışmada ayrıca Moderna veya Pfizer-BioNTech aşısı olan kişilerin 3. doz olarak iki aşıyı da tercih edebileceği aktarıldı. Araştırmacılar, bu veriler bir aşının güçlendirici olarak onaylanması veya yetkilendirilmesi durumunda birincil COVID-19 aşılama rejiminden bağımsız olarak bir bağışıklık tepkisinin oluşacağını gösteriyor derken, farklı aşıları olma stratejileri, mevcut aşılarla elde edilen korumanın genişliği ve uzun ömürlüğü açısından avantajlar sunabilir açıklamasında bulundular.